Almendi Mutfağı'na hoş geldiniz. Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum bir süredir video çekmedim
Niye double'la girildi lan?
çünkü karantina sebebiyle bir çeşit depresyona girdim.
Lokal yemekler mi?
Sanırım bu depresyonu hepimiz diye düşünüyorum. Yapacağız. Gelin evi ekibi vermek istiyorum. Bugün sizin çöp şiş, ben sırmadan pişmesini
Bak bunda da var. Bunda da var o ocaktan. Anladın mı? Çünkü burada yaparsa çekemez moruk. Nereye koyacak kamerayı, nereye koyacak?
bekliyoruz. Kaşığı kadar karbonat döküyoruz. Ve yaklaşık 15 dakika kadar bu şakalar yapmıştım. Aslında bu bahsettiğim ölçü boyası.
Reis bayağı karakter katmış ama ben karakter istemiyorum. Ben nasıl yapıldığını görmek istiyorum.
Ottoman but got bir karakter.
Yalnız bunlar çok uzun ömürlü değiller. Birkaç gün içerisinde tüketilmeleri gerekiyor. O sebeple yapıyorsanız ya taze taze yapın. Ve yiyebiliriz artık.
O siktir, aslında hemen de girdi şekle ha.
Ben sanırım gıda boyasını biraz fazla kaçırmışım. Benimkiler birazcık koyu renk oldu. Ama siz biraz daha az koyabilirsiniz. Bu arada Aşk-ı Memnu.
Ganikus bu ne? Bu ne? Bu ne?